Sadece bir insan güvenimizi kırdıysa hayatımızda karşımıza kim çıkarsa çıksın ona bir kez değil 10 kez bakmayı öğrenmişizdir. Güvenmeyiz arkadaşlar. Ama birkaç gün önce düşündüm. İyi insanlar da var. Herkes aynı kefeye koymak zorunda değiliz. Çünkü ben de öyle. Çok darbeler yedim. Güvenmediğim çok insanlar oldu. İnandığım ve beni yanıltan çok insan oldu. O yüzden kimseye güvenmezdim, inanmazdım ve yalnızlaşmaya başladım. Çok yalnız kaldım. Kendimi çektim kabuğuma. Ama iyi insanlar da var ya, gerçekten var. O yüzden kurunun yanında yaş dayanıyor. Şimdi siz çekilin, ben çekileyim. Herkes yalnızlık yaşasın. Kendini yalnızlığa adasın. Bu sefer aşk olmaz, sevgi olmaz, dostluk, arkadaşlık olmaz. Bunu da gördüm hayatımda. Şimdi iyi insanlara iyi oluyorum. Kötülerden uzak duruyorum. En güzeli. Yani sizler de canınızı biri yaktı diye, bu sevgili olsun, eş olsun, aile olsun, bırakın. Onlar kendi cehenneminde boğulsunlar. Siz iyi insanlarla olun. O yüzden diyorum ya, Rabbim karşınıza hep iyi insanlar çıkarsın. Hani hayvanları da sevin, yardım edin, mamalar alın, bakın ama iyi insanlar da var arkadaşlar.